Adamım, gerçekten harika oynuyorum. Hey Jenna, Jenna aşağı gel, bunu görmelisin. Mükemmel oynuyorum. Oyunda birinciyim, gel.
Mavi beni çağırıyor. Göstermek istediği bir şeyler var herhalde. Gideyim en iyisi. Geliyorum Mavi. Ne oldu? Ne göstereceksin bana?
Görüyor musun Jenna? Roblox'ta benden iyisi yok. Bu oyunda proyum pro.
Evet görüyorum. Gerçekten çok iyi oynuyorsun. Sen oynamaya devam et. Benim azıcık işim var. Hemen arkadaki bilgisayardayım zaten.
Tamamdır, benim için sorun yok. Sonsuza kadar kılımı bile kıpırdatmadan burada durabilirim gerçekten.
Güzel güzel, bunu duyduğuma sevindim. Tadını çıkar. Mavi şu andan her şeyden habersiz oyun oynuyor. Birazdan ne yaşayacağı hakkında hiçbir fikri yok bile. O tuttuğu mouse, tuttuğu klavye sayesinde beynine etkileşimler göndereceğim. Ve sonra da onunla bedenlerimizi değiştireceğiz. Eğer bunu başarabilirsem artık beni rahat bir yaşam bekliyor demektir. Ne de olsa Mavi masum bir çocuk. Suç dosyası yoktur. Rahat rahat yaşayabilirim artık onun bedeninde. Bunu yapmam lazım.
Bu Jenna gerçekten harika bir arkadaş, çok iyi biri. Bana sağladığı imkanlara bak. Normalde başka bir arkadaşımın böyle bilgisayarı olsa bana dokundurtmazdı bile. İyi ki Jenna ile tanışmışım, iyi ki. <laughs>
Ben de artık son hazırlıklarımı yapayım. Birazdan başlayacağız bu işe.
Umarım bu yeni tanıştığım adam Jenna'yı bulma konusunda bana yardımcı olabilir. Şimdi ben de kimselere fark ettirmeden onun suç dosyalarını silmeliyim. O garip adamla anlaşmamız bu şekildeydi. Eğer onun suç dosyalarını silersem bana yardım edeceğini söyledi. Ve Brookhaven şehrindeki en iyi hacker olduğunu iddia ediyor. Bana kesinlikle yardımcı olabilir. Ama eğer bu yaptığım deşifre olursa var ya, yılın en iyi polis ödülünü bırak, yılın rezalet polis ödülünü alırım. Hatta görevden atılırım. O yüzden çok dikkatli olmalıyım. Tamam, işte sisteme girdim. Şimdi tek yapmam gereken teker teker delilleri silmek. Onu masum bir insan gibi bırakmak. Hadi çabuk ol, çabuk ol. İşte gidiyorlar teker teker. İşte bu kadar, tamam. Kimseye fark ettirmeden hepsini sildim. Ben üstüme düşeni yaptım. Şimdi sıra hacker'ımızda. Bakalım bana yardımcı olabilecek mi?
Demek benim yokluğumda başka hackerlar ortaya çıkıyor ha? Bakalım bu Jenna kimmiş? Dedikleri kadar abartılacak bir olay var mıymış? Görelim. Ufak bir araştırma yaparak başlayabileceğimi düşünüyorum. Ne de olsa küçük bir kız çocuğu. Bu konuda çok bilgili olmasa gerek. Onun adresini kısa sürede bulabilirim. İşte şu anda Jenna'ya ait tüm bilgiler yükleniyor. Tam da tahmin ettiğim gibi seni amatör. Yani bütün Brookhaven şehri böyle bir acemi hacker tarafından mı dolandırıldı? Aa, sevgili Brookhaven halkı, sizi daha zeki insanlar sanıyordum. Jenna'nın evinin adresine kadar öğrendim. Şimdi tek yapmam gereken polis memurunun evin adresini göndermek. Umarım suç dosyalarımı silmiştir. Yoksa bu bilgi sonsuza kadar bende kalır. İşte çalıyor.
Bu da kim böyle? Arayanın numarasını göremiyorum. Allah Allah. Buyurun, kimi aramıştınız?
Sakin olun memur bey, benim Tubers 93. Kafede tanışmıştık. Benden bir konu için yardım istemiştiniz. Hatırladınız mı?
Evet hatırladım ama numaranı neden göremiyorum senin?
Gerçek bir hacker asla kendi numarasını vermez. Tubers 93 de benim gerçek adım değil zaten.
Peki, bu konu üstünde daha fazla konuşmayacağım. Bana yardımcı olabilecek misin onu söyle. Senin tüm suç dosyalarını sildim.
Ben de sizden tam olarak bunu duymayı bekliyordum. Kızın evinin konumunu buldum. İstediğiniz zaman size gönderebilirim.
Bu harika bir haber. Hemen gönder. Ne bekliyorsun? Bir an önce onu yakalamam lazım.
Tamamdır öyleyse. 10 saniye içinde mesaj gelecek size.
Evet, gerçekten bir konum geldi. Jenna'nın evinin adresinin bu olduğunu söylüyor. Umarım doğrudur. Daha fazla vakit kaybetmeden bir an önce o adrese gitsem iyi olacak. Her şey buraya kadardı Jenna. Bu iş bugün bitiyor. Daha fazla kimseye ekleyemezsin bu şehirde.
Hey Jenna, sen ne yapıyorsun? Gelsene beraber oynayalım. O kadar meşgulüm ki arkamı dönüp bakamıyorum bile. <laughs>
Birazdan ben de oyununa dahil olacağım Mavi. Boş ver, sen arkana bakma. Oyununla ilgilen. Ölürsün falan. Boş ver, hiç gerek yok.
İşte bu be canım kankam benim. Keşke bütün arkadaşlarım senin kadar anlayışlı olabilse.
Tamamdır, artık her şey hazır. Enter'a bastığım anda Mavi ile hayatlarımı değiştireceğim. Tamam Jenna, sakin ol. Derin bir nefes al ve sonra Enter'a bas. Bu artık saklanarak geçirdiğin son saniyelerin. Bundan sonra rahat bir çocuk olacaksın. Ha, işte bastım.
Bu ses de nereden geliyor? O ne öyle? Ha, oyunun en heyecanlı yerindeyim. Dönüp bakamıyorum. Jenna çok merak ettim. Ne olduğunu söyler misin lütfen?
Önemli bir şey değil mi abi? Boş ver, sen oyunu oynamaya devam et. Sakın bakma. Mümkünse kımıldama bile.
Aa, bu da ne? Aa! Hey Jenna, ne oluyor? Bir anda beynime çok fena bir ağrı girdi. He? Bu da ne böyle? Ben en son Roblox oynuyordum. Jenna.
<laughs> İşte bu. Yıllardır bugünü bekliyordum, işte bu.
He? Bu da ne böyle? Ben karşımda kendimi görüyorum. Jenna ne olmuş sana? Tıpkı bana benzemişsin.
Sana benzemedim. Sen oldun.
Ha bir dakika, sen ben kimim o zaman?
Sen de ben oldun tabii ki. Sen Jenna oldun, bense Mavi oldum. Bundan sonra hayatına ben olarak devam edeceksin.
İyi de neden ben olmak istedin ki? Sen olmak mükemmel sanıyordum.
Hayır, sandığın kadar da mükemmel değil. Senin bilmediğin ama benim bildiğim bir sürü sıkıntım var benim.
Peki o zaman ben şimdi sen olduğuma göre tüm bu bilgisayarlar benim mi?
Evet, hepsi senin.
Ha peki ya senin Roblox hesabının içindeki Robux'lar hepsi benim mi?
Evet, onların da hepsi senin. Şu ana kadar benim sahip olduğum ne varsa artık senin.
Ha Jenna sen çıldırmış olmalısın. Tüm bunları neden yaptın ki? Bu benim için çok iyi bir şey.
Hiçbir şey düşündüğün kadar kolay değil Mavi. Bunu yakında anlayacaksın. Yeni evinde sana bol şans. <laughs> Oley, artık özgür bir çocuğum.
Dostum şu anda yaşadıklarıma inanamıyorum gerçekten. Jenna'nın evi, bilgisayarları, hatta Roblox hesabı bile benim oldu. Ha bütün Robux'larını harcamak için sabırsızlanıyorum. Ha şunun hesabındaki Robux'a bak. Kaç haneli bir sayı okuyamıyorum bile, çok haneli. Jenna neden benimle hayatını değiştirmek istedi anlamıyorum. Ama bu benim için çok iyi oldu. Canım arkadaşım ya, kesin beni düşündüğünden yaptı. Benim bu bilgisayarla çok sevdiğimi görünce, hesabımda da fazla Robux olmadığını öğrenince bana böyle bir güzellik yapmak istedi. Bu Jenna gerçekten kral biri. Yani Jenna da artık ben olduğuma göre ben çok kral biriyim. <laughs>
İşte Tubers'in bana gönderdiği konum burası. Jenna'nın evinin burası olduğunu söylüyor. Hey Jenna, her şey buraya kadardı. Sakın hiçbir yere kaçmaya çalışma.
Bu sesler de ne böyle, dışarıdan bayağı bir ses geliyor. Ha, bir rahat bırakmadınız ki Roblox oynayayım. Camın arkasındaki çok net bir şekilde gözükmüyor, kim olduğunu anlayamadım. Jenna geri mi geldi acaba? Gidip bakayım en iyisi. He, bu Jenna'nın abisi. Olamaz olamaz, beni yakaladı. Kesin ona yalan söylediğimi anladı, o yüzden geldi öldürecek beni. Ama bir dakika.
Ben artık Jenna olduğuma göre Jenna'nın abisi benim de abim oluyor. Yani şu an benim abi olarak görmüyor ki, Jenna olarak görüyor. O zaman neden bana silah doğrultuyor ki? Aa, bu işte bir gariplik var. En iyisi bunun nedenini sorup öğreneyim. Merhaba abi, niye geldin?
Abimi ne abisi be, ne saçmalıyorsun sen? Nereden abin oluyorum ben senin?
Nereden olacak? Annemden. Sen benim abim değil misin? Niye böyle yapıyorsun?
Bırak bu deli numaralarını. Hiçbir şey kurtaramaz artık seni benim elimden. Tutuklanıp hapse gireceksin.
Ha, nasıl yani, sen şimdi benim abim değil misin? Ne tutuklanması, ne diyorsun sen?
Yıllardır bu şehirdeki herkesi hackleyip dolandırıyorsun. Aldığın evi, bilgisayarları, Robux'larını hepsini bu sayede aldın. Sonsuza kadar böyle devam edeceğini mi sanıyordun Jenna? Her şey buraya kadardı. Bitti artık. Yakaladım seni. Hadi şimdi yakalandığını kabul et ve beni zor kullanmaya mecbur etme. Kapıyı aç gireyim.
Ha, nasıl yani? Olamaz olamaz, ne kadar da safım. Ben Jenna'yı çok iyi birisi sanıyordum. Aslında o kötü kalpli bir hackermış. Elde ettiği tüm bilgisayarları, Robux'ları milleti dolandırarak elde etmiş. Üstelik bu polis memuru abisi falan da değil. Adam beni tanımıyor bile. Bittim ben, bittim, mahvoldum, ne yapacağım?
Bu sana son uyarım Jenna. Kapıyı açman için 15 saniyen var.
Tamam tamam, 15 saniye yeteri kadar uzun bir zaman. Ha, neler yapabilirim bir bakmam lazım. Dur bir dakika. Eğer Jenna gerçekten bir hackersa ve ben onun hayatlarımı değiştirdiysem artık ben de bir hacker sayılırım. Jenna'nın bildiği her şeyi benim de biliyor olmam gerek. İşte bu. Öncelikle evin sistem paneline erişmeliyim ve oradan tüm kapıları ve pencereleri kilitlemeliyim. Hatta pencerelerin görüntüsünü de siyahlaştırmalıyım. Siyahlaştırayım ki dışarıdan içerisi gözükmesin. İşte bu. Hadi yap şunu mavi. Yani Jenna. İşte bir şeyler yaptım. Bakalım çalışacak mı? Umarım çalışır, bu benim tek şansım ha. Ha, işte bu, işte bu, başardım.
Olamaz, bu da ne böyle, nasıl yaptı bunu? Ama bu çok ucuz bir numaraydı. Pencereleri siyahlaştırarak benden kaçamazsın Jenna. Beni zor kullanmaya mecbur bıraktın, içeri geliyorum.
Tamamdır, bu onu birazcık oyalar. Şimdi neler yapabilirim bakmam lazım.
İşte buradaki kapıdan girebilirim ha? Ah, olamaz, kilitli. Tamam, sorun değil, tekrar deneyebilirim. Daha önce bu şekilde çok kapı kırdım. 3, 2, 1, vur. Ha? Ah. Belli ki bu şekilde olacak gibi değil. O zaman ben de silahla açarım kapıyı. Buna da karşı koyacak değil, hadi bakalım. Hadi ama bu nasıl olabilir? Kapıda çizik bile yok.
Ha, ne yaptığını sanıyor bu adam, kapıyı ateş mi ediyor yoksa? Ne de olsa şu an beni göremez. İşte aklıma bir plan geldi. Madem o yukarı kapıyla uğraşıyor, ben de aşağıdaki kapıdan kaçarım. Ne de olsa şu an beni göremiyor. O burayla uğraşa dursun. <laughs> Buradan kaçmadan önce Jenna'nın sırt çantasını almam lazım. İçinde önemli şeyler olabilir. İşte kaçıyoruz.
Kapıda çok sağlam bir kilit var. Eğer onu kırmayı başarabilirsem içeri girebilirim. Tamam, tek yapmam gereken dikkatimi toplayıp kilide nişan almak. Eğer kilidi kırarsam içeri girebilirim. 3, 2, 1, ateş! İşte bu. Hadi şimdi içeri girelim. Buraya kadardı Jenna. Neredesin seni küçük hacker? İçerideyim artık. Bitti boyun, ben kazandım. Hey sana diyorum, neredesin? Çık ortaya, daha fazla saklanamazsın. Olamaz, ben yukarıda ana kapıyla uğraşırken burada garaj kapısından kaçmış olmalı. Ama bütün bilgisayarları falan burada. Şu ana kadar yaptığı her şeyin bilgisine erişebilirim bu sayede. Bu benim için daha iyi oldu.
<laughs> Bakalım şimdiye kadar neler yapmışsın Jenna.
Ha, o polis memuru hala evin içinde mi görmem lazım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim ki? Camları da simsiyah yaptım, hiçbir şey göremiyorum. İşte Jenna'nın çantasında laptop buldum. Bu laptopu kullanarak evdeki camları eski haline getirebilirim. Böylelikle memur hala içeride mi değil mi anlamış olurum. Acele etsem iyi olacak. Tamam tamam, yaptım sayılır, işte oldu. Sanırım hala orada. Çok uzakta bir şeyler görmeye çalışıyorum ama ne yaptığını anlayamadım. En iyisi dürbünle bir bakayım. Olamaz, bilgisayarıma oturmuş. Yaptığım şeylere bakıyor. Eğer bunları öğrenirse var ya, müebbet hapis yerim. Bu bilgileri ele geçirmesini engellemem lazım. Ne yapabilirim ki? Aa, hadi hadi, her zaman yapacak bir şey vardır, düşünmeliyim. İşte buldum. Bu birazcık riskli olabilir ama bu benim tek şansım. O evi ve içindeki her şeyi yok etmeliyim. İşte başlıyoruz. Umarım her şeyi doğru yapmışımdır. Bu benim tek şansım çünkü.
Birazdan şu ana kadar bu bilgisayar üzerinde yaptığın tüm hack dosyalarını ele geçireceğim Jenna. Tüm bunları öğrenmek için çok az bir zamanım kaldı. Bütün bu bilgiler benim olacak. Olamaz, ne oluyor? Bu da ne böyle? Nereden çıktı? Ev yanmaya başladı. Ama hayır, eğer ki bu dosyaları kopyalayamadan terk edersem buraya yanıp kül olacak hepsi. Ve bir daha asla bu bilgilere ulaşamayacağım.
İşte bu evi yakmayı başardım. Şimdi polis memurunun bilgisayarları bırakarak evden çıkması lazım. Böylelikle yaptığım her şeyin peşine düşemez. Çünkü onların hepsi evle beraber yanıp kül olacak.
Burayı ne pahasına olursa olsun terk etmeyeceğim. Bu dosyaların bir kopyasını almadan hiçbir yere gitmiyorum. Gerekirse burada yanarak can veririm. Hiçbir yere gitmiyorum. Yılın polis ödülünü kesinlikle ben almalıyım. Hayatım boyunca bunun için çalıştım. Ve bu yıl o yıl olacak.
Hey, bu memurun sorunu ne? Hala çıktığını göremedim. Umarım hala içeride beklemiyordur. Dürbünle bir baksam iyi olacak. Ha? Olamaz, hala içeride. Ne yaptığını sanıyor bu adam, ne yaptığını sanıyor. Evin içinde yanıp ölecek haberi yok. Ben böyle olsun istememiştim. Ben kaçıp gider diye düşünmüştüm. Olamaz, olamaz.
<coughs> Hadi çok az kaldı, bunu yapabilirim. <coughs> Nefes alamıyorum. Ah.